Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz? Bugün ayın onu, Aralığın onu iki bin yirmi dört arkadaşlar. Bu fincanı içip sizin için yorumlayacağım Allah'ın izniyle. Ve alma verme dengesi olursan sevinirim. Bu her zamanın enerjisi olsun. Ne zaman izlersen o zamanın enerjisi olsun. Ve arkadaşlar alma verme dengesini unutmayalım. Abone olalım, e, beğenelim ve yorum yaparız. Ve arkadaşlar yanlış bir şey de söylersen özür diliyorum. Ve e, bu biliyorsun ücretsiz. Herkese günlük tertemiz bakıyorum. Herkes için bir şey var içinden. Karşınıza çıkmışsa tesadüf değil. Demek ki sizinle ilgili bir şey var. Herkes için niyet ediyorum. Ve her zamanın enerjisi olsun. Falcı Anne YouTube'da. Falcı Anne karşı fallar. Falcı Anne YouTube'da. Arkadaşlar bunu görebilirsiniz, bilebilirsiniz. Ve bunun için size söylüyorum. Şimdi yorumluyoruz. Buradan iki tane kuş uçuyor. Sanki size haber getirecek. Buradan üç mahkeme peş peşe olacak. Bu mahkemeden üçüncü celse beraattır. Arkadaşlar bir göz aydınlığınız var. Canlarım benim. Buradan bir eğlenceye katılmışsın. Bir eğlence var. Görüyorsun bir kişi kanadını açmış. Sizi kanadın altına alacak. Size destek çıkacak. Buradan bir erkek de her konuştuğu zaman zehir zemberek ağzından akıyor. Bu bayan sarışın, bu erkek çirkin kelimeler, çirkin davranışlar sergiliyor. Bir saat sonra geliyor, yalvarıyor. Ben seni kırdım, ben seni üzdüm. Ya birisini yani üzüyorsanız demişler, affedersiniz bir gülü koklatacağım, bilmem nokta nokta arkasına ne yapacağım. Yani bunun için söylemek istemiyorum. Ha kalbini kırdıysa bu bardak kırılsan birleşmez. Kırmışsınız. Kelimeni özür diliyorum, şunu yapıyorum, bunu yapıyorum olmaz. Bir anahtar elinize düşüyor. Dört kişilik konuşma var. Bir kişi hamiledir, ağırdır. Allah güzel evlatlar nasip etsin. Göz aydınlığım var, kapı açıktır. Ve buradan dört beş kişi konuşmalar var. A harfi, N harfi, B harfi bir kişi sizi çok düşünüyor. Çok hayırlı bir insandır. Çok böyle merhametli ve iyi kişiliğe sahiptir. Siz görmüyorsunuz ama ben görüyorum arkadaşlar. Merhameti dört dörtlüktür arkadaşlar. Herkes merhametli olamaz.
Diyor ki yemek herkese ama giysi herkese değil. E, yani bir ayrı dilde. Bizi xorin hemi kesiyle libas ne hemi kesi arkadaşlar. Bunun için size söyleyeyim doğrusu. Bu kişi biraz dürüst değil. Siz bir sorunlar aranızda oluyor. Çünkü sen ne kadar onu düşünüyorsun, o seni o kadar düşünmüyor. Ve sanki kapalı bir enerjiniz var. Biraz daha kendini aç, biraz daha sanki bir yeni fırsatlar elinizde düşecek ve maddi kazanç elde edeceksin. Biraz daha dikkat et, biraz daha hayat bir ilişkiden iyi. Yani şey değil, yani içinizden taşıyorsan bunu doğru bir şekilde yapabilirsin gibi bazı şeyleri, yani olduğun gibi değil. Düşünün, taşının, ona göre yapın arkadaşlar gibi. Yani bazı hayalleriniz güzeldir ama gerçek olması için bir fazla gösteremiyorsun gibi bu ilişkide sanki ikiniz sanki savaştasınız. Birlikte olduğun sanki aynı kafa yapısından değilsiniz gibi. Üçüncü kişiler hayatınıza karışmış ve sizi ailesidir, senin ailendir. Sabrınız zorlanmış gibi. Sanki bir kişi var. Sen ne kadar söylersen söylesen ne laf dinliyor, ne seni anlıyor ve kendi kendine ne istersen onu yapıyor. Biraz sizi her defasında sinirlendirmek için hareketler yapıyor. Bu stresle baskı oluyor. Bu baskılardan, bu streslerden duygusal biraz uzaklaşmışsın gibi. Biraz daha dengeli, kararlı bir durum olabilir. Beklendiğin sanki bir yukarıdan tutman gerekiyor. Ne, ne yapacaksın bilmiyorsun. Aklındaki kişi maalesef sizin için gerçek anlamda sanki biraz şüpheli. Biliyorsun arkadaşlar, Bir her şey diyorsun değerli ama değersiz bakan kişi var. Bazı kaybettiğin yıllar var, günler var. Siz bilmiyorsun ne yapacaksın. Sanki gırdaba düşmüşsünüz. Sanki üzüntüye düşmüşsünüz. Ve iniş çıkış bir durum içindesin. Ama sakinsin. Sanki yoğun duygularınız var ama nefes alabiliyorsun. Umutla bir devam ediyorsun. Diyorsun ki biliyorsun bu kişi değişecek, olacak, böyle olacak ama umudumuzu bitirmiş. Size dönsen de sanki aynı durumlar gelebilir. Ve ilişkinizin başında sanki hiç olmamış gibi kaygılarınız sanki belirsiz bir durum içindesin. Bir avuç mutluluk için sanki her şey yapmak isterdin gibi. Bir karar vereceksiniz. Artık bu karar sizin için ne var? Bu sorunlardan diyorsun ki ben nasıl kurtulacağım gibi. Sizle bir bu aklındaki erkek bu zamana kadar duygusal kararlar hep sıkıntı çekmişsin gibi ama mantıklı bir düşünce yapmak istiyorsun. İleride bir zamanda gerçekten olacak gibi bir anlamanız gerekiyor. Sıkta şeylerden uzak durmalısın. Her defa sizi üzmek için bir fırsat bulmuş. Bunu da artık diyorsun yeter. Kabul etmiyorum. İlişkinizden siz bir karar vereceksin. Ya bitti ya da devam. Hala bazı şeyler öğrenmeniz gerekiyor. Çok fazla dürüst olmayan bir kişi çok size saklamış bazı şeyler var. Biliyorsun sanki yanlışı ortaya çıkınca yalanını yakaladığı zaman çok pişman olacak, çok üzülecek bu erkek doğrusu. Bir de buradan e, düşmanlarınız korkuyorsunuz ama en yakın insanlar size zarar veriyor. Onlarla ilgili düşünceleriniz bazı çok bir detaylı bir düşünüyorsun, hareket ediyorsun. Bu durumlar ve bir çatışma, bir tartışma gibi üst üste fazla geliyorlar. Stres şu an sizinle çok bir sanki arkadaşınız olmuş. Ama kafana takmamalısın. Çok sizi yıpratmış, çok da e, yoruyor sizi. Şu an biraz daha yoluna yürümelisin. Etraftaki kişi biten olan daha anlamak için anlamı yani enerjinizi anlayın. Yani böyle şey yapmayın.
Bir de buradan e, e, sanki irade, idare etmişsin sorunlar, soğukkanlı bir durum, ahlaktasın, bir huydasın ve bir de yetişkin biri var. Sanki bu kadar e, biliyorsun iyi ama sanki böyle ergen gibi davranıyor. Bu ergenlik de siz hep onu topluyorsun bu bayan. Bu kişi biri onu manipüle ediyor. Üçüncü kişi sanki böyle üçüncü kişi karışıyor. Üçüncü kişi kafasını karıştırıyor. Üçüncü kişi onu değiştiriyor. Üçüncü kişi nasihat ediyor. Bir de sanki ne bekleyeceksin bilmiyorsun. Ve artık bu hazır değil sanki bir ilişki. Yani zamanı değildi bu ilişki başladınız. Onun için üçüncü kişi olduğun gibi görünüyor. Bu olduğun gibi bu ilişki bir bayandır. Bu erken hayatında sizde siz de rahatsız oluyorsun. İkiniz yaşayamıyorsun. Üçüncü kişi de içinde bir stres oluyor. Ve bu kişi onun sanki çok kayıp zamanı, yani biliyorsun çok kaybedecek zamanınız yok arkadaşlar. Bunun için düşün taşın yeni karar ver. Çünkü gerçekten yanlış şeyler yapıyor. Onun için böyle olmayın. Bir sizi aramıyor, çaba göstermiyor, telefon etmiyor. Sanki bazı şeyler gözden geçiriyorsun ve etraftaki kişilere çok düşkünlüğü var. Ama ailesidir, ama arkadaşıdır, ama neyidir? Sanki onlarla ilgileniyor sürekli. Ve sanki ikiniz de engellenmişsin sözde birbirinizi. Ama tamamı sanki biliyorsun ne o adım atıyor ne siz atıyorsunuz. Bunlar da çocuk gibi sanki oyuncak etmişsiniz bu aşkı. Onun için bu ilişkide gerçek davranmanız gerekiyor. Bir böyle sanki böyle sen onu uyalıyorsun, o atar, bu atar. Böyle zamanınız gidiyor, vaktiniz gidiyor. İkiniz de suçlusunuz canım. Ama gerçekten e, her günün yani aynanın önüne geçin, şükürler olsun yaşıyorum. Ayağım var, elim var, gözüm var, kolum var. Yemek yiyorum, yaşıyorum, şükürler olsun. Böyle zamanınızı boşuna harcamayın. Bir kötü bir enerji kafanıza koymayın. Böyle bir dürüst davranı gibi Birbirinizin yolunuzdan ya çekeceksin ya da gurur yapmadan aranıza konuşacaksın. Ne istediğim bilmeyen sanki e, adım bilmiyor atması, artık siz de çekilin kenara. Sizde çok gerginlik var bu bayanın. Bu ilişki sizde gerçekten sizi yormuş ve sanki böyle her konuda sizi engelliyor, trip atıyor. Artık siz de kaldıramıyorsun. Bu erkekte olmuyor. Sizi de e, suçluyor gerçekten. Öyle de olmamalı. Arkadaşlar buradan iki yol var. Bir durumlar var, bir olumsuzluklar hissediyorsun. Bu olumsuzluklar sanki enerjinizi kapatmış ve buradan öyle görünüyor. Bu ilişkinizde, sosyal hayatınızda bir sorunlar, karşınızdaki kişi ne kadar yaklaşsan da karşıdaki kişi o kadar uzaklaşıyor. Ne kadar istemiş olduğun sevgiyi pek fazla göremiyorsun. Aklındaki kişi de bu durum belirsizlik bir durumda. Bazı tecrübeleri tamamlıyorsun. Bu ilişkiyle bir karar vermeniz gerekiyor. Sizi çok yakında hayırlı bir şekilde etkileyecek yani ve enerjinizi kapatmadan çok güzel hareket edeceksiniz. Bir de bir ömür boyu birisini demişsin seviyorum ama şimdi ne yapıyor? Ne olmuş diyorsun, hep biz bize yeteriz. Her çıkmazda kendisi olmuş yani sözde. Çok da siz bekliyorsun hala. Sanki diyor yeri benden değişim ki sanki yerinizi dolduruyor. Çok da sizi güzel sanki size güzel günler yaşatmadı. Ama yanınızda olduğu zaman size mutluluk veriyordu. Gerçek. Yani bu erkek ama bu erkek yani sanki gününü geçirdi çekip gitti bir kenara. Böyle olmamalı. Bazı taraftan çok kızıyor bu bayan gerçek. Kendini anlıyorsun şimdi. Bu süreçte gerçekten bir de bekleyişinden değiştirmelisin gibi aşkınız da karmaşık bir durum. Sanki bu sevdiğin kişi sanki bir de artık diyorsun ki e, aşk aşırı derece değişiktir, kutsaldır.
Biliyorsun e, gerçekten aşk sınır tanımaz. Utanç sınır tanımaz. İnsanın kalbine girdiğin kişi çıkmaz. Beyin kalp. Diyor kalbimizde, kalbimizde gerçekten değil. Bizim beynimizde küçük iki, bizim iki beynimiz var. Bir küçük soğan var, bir büyük var. Küçük soğan bilgi çaldığı zaman o beyinden kalıyor, asla gitmiyor. Yani o kişi kara sevda gibi bir durum olabilir gibi. İki kişi sizden haber almaya çalışıyor. O engeli koymuş ama başka yoldan sizi gizliyor. Bu kişi kafası karışık, kendin hissettiklerinin farkına varacak gibi gene size karşı ne hissettiğini bilmiyor. Şu an durumda sanki sessiz sedasız kalıyor. Sadece diyor günler geçsin. Yaptığın haksızlar yapmış. Bunu düzelmesi için de hiçbir şey yapmıyor. Size karşı sanki canlı ama hareket edemiyor gibi bazı şeyleri sanki sorgulanmadan atıyor. Size karşı çok sonuç vermemiş. Bazı yalanlar var. Kendini de üzmüş, sizi de üzmüş. Size hayran ama her şeyde olmaz. Bir de başkası hayatınıza karışacak gibi ve bunun için başkası karışmadan başlayın arkadaşlar. Şimdi bakalım. Arkadaşlar vallahi boşalttık. Bir kişi sanki bir adım atıyor, siz üç adım atıyorsunuz. Bu üç adım atmak için sanki sizi cepten buluyor. Bunun için olmaz arkadaşlar. Görüyorsunuz sıkıntıları boşalttık. Allah'ın izniyle mutluluk önünüze çıkacak, rahatlama olacak, aydınlıklar olacak önünüzde biliyorsun gibi. Ve bunun içinde bir bu erkek suçsuz mu suçlu mu? Bu da suç, suçlu. Siz de suçlusun ikinizden. Size çok haksızlık bu bayana yapılmış. Sanki hep inkar ediyor. Bir ilerleme yok. Belirsiz bir durum. Biraz zor bu ilişki. Zor gözüküyor. Ama daha düzgün gelişecek.
Bir de aklındaki kişi narsist ve egoist biridir. Yolunuzda kalmış, ilerleyemiyor. Daha umut verici, daha ileri, daha güzel gelecekler ne kadar aklınızı kullanacaksın ona göre. Yani ona göre sanki artık bir şey yapacak. Bir de ne zaman garip bir şey düşünsen hep haklı çıkıyorsunuz. Sanki her zaman yanınızdadır, koruyucu meleğiniz içindir. Ve bir de sizi her şeyden kurtarmış bir güç ve tecrübe sebep olmuş size. Ve sizi terk etmesi sanki e, önünüzde kapalı, çok kapı önünüzde açılmış ve çok şey yaptınız. Sizi teşekkür edeceğine fazla şeyler daha başına gelmiyor. Sanki dengeyi koruyamamışsın. Bu erkek mesafe koymuş. Sizi bu mesafe koymuşsa sizin karınızdır. Ve bu kişi gelmiyorsa yani demek ki başkası var. Sanki sizi değişmişsiniz. Duyduklarınız, gördükleriniz dengesizliği fark etmişsiniz. Ve özellikle yaptığım bu bayan sanki suçlu gibi bir davranmış. Bu da bu erkek çok farklı davranıyor. Bu psikolojikten bu bayan kurtulmalıdır. Ve artık vakti gelmiştir yani. Bunun için artık kendini düzene koymalısın. Arkadaşlar size söyleyeyim. <coughs> Pardon arkadaşlar. Sevdiğin kişi sürekli sizi düşünüyor. Size haksızlık yaptığını farkındadır. Telafi etmeye çalışacak. İlişkinizde yaşadığın bu öncelikler aranızda hal etmeniz gerekiyor. Bu durumları çevrenizden yardım almaya çalışıyor ve çevresinde sanki ona yardım etmiyor. Yani sizden soğutmaya çalışıyor arkadaşlar. Çok da umutlu, çok da güzel, net bir şekilde artık bunu harekete geçireceksin. Mutluluk önünüze gelecek. Arkadaşlar bugün de bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Rabbim yar ve yardımcı olsun size. Umarım izlersiniz. Özel isteyen kişiler bana ulaşabilir. Biliyorsun su falı, kahve falı, çay falı, e, mum falı, mum kağıt falı, e, kına falı, e, tarot, her çeşit bakıyorum arkadaşlar.